Selam dostlar, yeni bir Battle Brothers videosundan hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, kanalın topluluk kısmında yaptığımız anket sonucunda Modlu Battle Brothers seçildi. %37 ile 67 oy arasında. Ama bu Battle Brothers serisine başlamadan önce hem hangi başlangıcı seçelim hem de nasıl modlanına dair bir video çekmek istedim. Çünkü nasıl modlanacağına dair uzun süredir de soru alıyordum Battle Brothers serisiyle ilgili. Arkadaşlar bu seride de dümdüz Legends modunu kullanacağım sadece. Çünkü Legends modunu çok fazla diğer modlarla birlikte çalışabilen bir mod değil. Yani çok fazla bug'a sebep olabiliyor, oyun çökmesine sebep olabiliyor. Legends modunu kuracaksanız sadece Legends modunu kurmanızı tavsiye ederim sizin de. Şimdi hemen nasıl modlanacağına gelelim hızlıca. Çok da lafı uzatmadan. Şöyle Legends modunu açıyoruz. Legends modunun çalışması için Modding Standards and Utilities'e ihtiyacı var. O yüzden bunu da kurmamız gerekiyor. Bunun da çalışabilmesi için bu moda ihtiyaç var. Normalde bu modla çalışıyorlardı ama bu mod güncellenmedi arkadaşlar yeni sürüme. O yüzden bazı arkadaşlar bunun güncel versiyonunu yaptılar. O da burada Modern Hooks. Bunu zaten direkt olarak hani Nexus'ta, Battle Brothers'ta popülerden görebilirsiniz zaten. En popüler modlar arasında üçü de. Bu üç modun sayfasını açıyoruz. Şimdi Legends'ı doğrudan buradan kurmayın. Bir kere. Çünkü burada daha geç güncelleniyor. Haberiniz olsun. Şurada GitHub şeyi açılır. Aynen öyle bak. Hatta bunu da açabiliriz yüksek ihtimalle. Şuradan açalım. Pardon, bu değilmiş. Şuradan açalım. Şurada gördüğünüz. Evet, en güncel versiyonu 19.1.18 versiyonuymuş. Buradan buna bastığınız anda arkadaşlar direkt olarak gördüğünüz gibi kuruluma geldi. Bunu şimdi tekrar indirmeyeceğim tabii ki. Bastığınız anda iner. Yani bu pencereden indiriyorsunuz modu. Ardından Modding Standard and Utilities modu diyor. Bu modu da indirmeniz gerekiyor Legends modunun çalışabilmesi için. Bunu da yine hani bu her ne kadar bu sürüm olsa da bunu kopyalayın arkadaşlar bu linki. Şöyle gidin bir bakın hani hakikaten en son versiyonu muymuş? Şöyle release'den bakabilirsiniz. Aynen öyle. En son versiyonu buymuş zaten. Hani buradaki versiyonuymuş. Ama yine de GitHub üzerinden kurun. Çünkü dediğim gibi buradan daha güncelleniyor. Daha hızlı güncelleniyorlar. Burada ilk burada çıkartılıyor. GitHub'da çıkartılıyor. Daha sonra Nexus'a konuyor. Buna da bastığınız zaman kurulumunu yapar. Hatta bunu kursun. Size şeyi de göstereyim. Nasıl daha sonrasında kuracağınızı daha rahat gösterebileyim. Bu modun çalışabilmesi için de bu gördüğünüz modun Modding Standards and Utilities modunun Modern Hooks and Battle Brothers'a ihtiyacı var. Yani Modern Hooks'a ihtiyacı var. Battle Brothers değil. Zaten Battle Brothers içerisinde yani. Bunu doğrudan kurabilirsiniz. Bunu direkt Mod Manager Download'a bastığınız anda, pardon, Mod Manager Download diyorum, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Manuel Download'a bastığınız zaman buradan Slow Download dediğiniz zaman, yani eğer premium hesabınız yoksa burada zaten yavaş download hani hemen hemen tüm modu çalıştırmayı yani çözüyor. Çok yüksek gigabyte'lı modlarda sadece çok fazla beklemeniz gerekiyor.
Çünkü internet hızınız bir iyiyse bile internet hızının tamamını kullanmıyor. Yavaş download dediğiniz için. Evet, bunu indirdik. Bir de bunların dışında arkadaşlar, Battle Brothers'da şeyin çalışabilmesi için, Legends modun çalışabilmesi için şuna ihtiyacınız var. Bunun linkini aşağıda paylaşacağım sizinle. Assets kısmının. Burada en aşağıya inin. Şurada bak, Mod Legends Assets yazar. Sadece bu. Bu önceki sürümü Mod Legends'ın. Bunu kurmayın. Sadece şu Assets kısmını. Bunu da indiriyoruz aynı şekilde. Bu da bunun inmesini beklemiyorum. Gerek yok çünkü ben zaten daha önce hepsini indirdim, kurdum. Yani çalışıyorum diye emin olmam gerekiyor çünkü böyle video çekmeden önce en nihayetinde. Ardından Steam, Steam Apps, Common. Hangi şeydeyse Steam'iniz. Benim şeyde Windows yerel disk C'de. Yerel disk C. Programlar. Ardından Steam. Hatta direkt göstereyim size. Şöyle bu bilgisayardan yerel disk C'de benim Steam'im bulunuyor. Hemen şöyle Steam. Steam Apps. Common. Burada Battle Brothers'ı görüyorsunuz. Battle Brothers Data. Direkt olarak arkadaşlar şu indirilenleri açalım yeni pencerede. İndirilenler kısmından bunu direkt olarak hiç içinden çıkartmadan, normalde bunlar sıkıştırılmış dosya görüyorsunuz gibi. Sıkıştırılmış dosyadan çıkartmadan doğrudan kes abi bunu şöyle. Kes. Ardından buraya at. Kes yapıştır. Gördüğünüz gibi burada hepsi bulunuyor. Modern Hooks, MCU. Bu MCU dediği işte şu kurduğumuz Modding Standard and Utilities modu. Legends, Legends'ın güncel sürümü ve Assets. Bunların hepsi olduğu zaman hiçbir problem olmadan çalıştırabilirsiniz. Şimdi bir de bu videonun ikinci kısmına geçmiş oldum böylece. Yani çok da uzatmak istemedim çünkü hani çok gördüğünüz gibi rahat bir şey. Hani kolay bir şey. Zorlanacağınız bir şey olduğunu düşünmüyorum burada. Evet, videonun ikinci kısmında sormak istediğim şey de hangi başlangıcı seçelim arkadaşlar. Yine şöyle kısa kısa başlangıçları bir okuyacağım size. Bu yeni birlik normal klasik başlangıcın tutorialsız versiyonu. Bu tutorial'lı başlangıç zaten hepinizin bildiği tutorial'lı başlangıç. Oyunun ilk başlangıcı buydu. Diğer hiçbiri yokken bu vardı. Bunun şöyle bir özelliği de var. Burada ilk başta savaştığınız bir düşman var. Hogarth the Weasel diye. Hogarth, yanlış da hatırlıyor olabilirim adını. Onun ileride bir eventi de geliyor. Eğer bu tutorial'la başlangıçta başlarsanız. İleride bir eventi geliyor. Onun undead versiyonuyla savaşıyorsunuz ve unique bir tane şey kazanıyorsunuz. Silah mı bir şey çıkıyordu ondan. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu sadece bu başlangıcı özel olan bir şey. Onun dışında normal klasik 3 tane savaş agasıyla başladığınız klasik başlangıçtır zaten. Onun dışında Free Company varmış. Neymiş bu? 5 tane tecrübe savaşçıyla başlıyormuşsunuz. Bu bayağı kolay başlangıçmış.
Çok daha büyük bir grup kapasitesiyle başlıyormuşsunuz ve direkt profesyonel tanınırlıkta başlıyormuşsunuz. Yani doğrudan şeylerle iş yapabiliyorsunuz, soylu hanedanlarla. Zaten belli yani 5 tane tecrübe savaş dedi, bayağı 5 tane şövalye gibi bir şeyle başlıyoruz herhalde. Adam almaya veya ticarete falan bir etkisi yokmuş. Hemen hemen herkes de grubunu alabiliyormuş zaten. Bunu yapmayız yani, bunu seçmezsiniz diye düşünüyorum. Bu bayağı kolay başlangıç hakikaten. Maceracı partisi varmış. 6 tane aşırı güçlü maceracıyla başlıyorsun. Her birinin kendine özel yetenekleri vardır. Düşman şampiyonlarıyla yüzleşme şansını arttırılmıştır diyor. Buna da pek gerek yok. Ya bu da dediğim gibi çok kolay başlangıç. Kolay sıkılırız. Assassin var. Backstabber perk'üyle başlıyor. Yani arkadan bıçaklayan perk'üyle başlıyor ve herkes de arkadan bıçaklayan perk'ünü alıyor grubuna dahil olan. Küçük bir şansla başka suikastçılar bulabiliyorsun grubuna katılmak isteyen. Kanunsuzlar %50 daha ucuza grubuna geliyorlar ve %50 daha az paraya maaş alıyorlar. Onun dışındaki tüm arka planlar aynı fiyatta. Yalnız başlıyorsun. Eğer ana karakterin ölürse oyun bitiyor. Bu da güzelmiş aslında bak, pek eksisi yok. Sadece artıları var. Hiç fena değil Assassin başlangıcı. Band of Poachers. 3 tane orman korucuyla başlıyorsun. Normalden daha hızlı hareket ediyorsun haritada. Ve yanındaki düşmanlara dair her daim gözcü raporu alıyorsun. Envanterine daha az eşya taşıyabiliyormuşsun. Bu da fena değil. Yeminliler. İki tane sağlam savaşçıyla başlıyorsun. İyi ekipmanlara sahipler. Genç Alsem'in öğretilerine yemin ettin. Bunun tamamlaman gereken bazı avantajları ve dezavantajları oluyor bu yemininin dedi. Canavar avcıları, 3 tane canavar avcısıyla başlıyorsun. Fena olmayan ekipmanlara sahip. Aynı zamanda canavar tropileri de var. Bunlarla zaten başlamıştık diye hatırlıyorum. Bunlar fena değildi bunlar da. Canavar avcıların unique özellikler kazanır canavarlarla savaşırken. Davan destekleyecek başka canavar avcıları bulma imkanın vardır. Çok daha uzaklardan izleri görebilirsin. Ve grubuna katılanlar rastgele bir favori düşman perk'üyle başlar. Yani atıyorum favori düşmanları webnekler oluyor. Webneklerle öldürdükçe, webnek öldürdükçe daha çok vuruyor webneklere falan.
Kesin her canavarın %50 daha fazla trophy düşürme şansı vardır. Fazladan bir trophy düşürme şansı vardır %50. Çoğu insan senin türüne güvenmez. %20 daha az fiyat alırsın. Bu orijinal dilenci challenge'ı. Bu da direkt ölüm arkadaşlar. Bu gerçekten direkt ölüm. Tüm soylu adamlar senden nefret eder. Dilencin ölürse oyun sona erer. Yalnızca köylü kiralayabilirsin grubuna. Bu bizim Scaling Beggar Challenge'ın scale'lanmayan versiyonu. Düşmanların özelliklerini çalmayan versiyonu. Scaling Beggar Challenge, bunu zaten yapmıştık hatırlayacak olursanız ki. Yeniden isterseniz yeniden yaparız tabii ki. Yine her şey aynı orijinal Beggar Challenge'da. Sadece öldürdüğün düşmanlardan stat ve perk kazanıyorsun. Statların ve perklerin artıyor arkadaşlar. Berserker çıplak ve çıplak elle savaşmak için özel yeteneklerin vardır açabileceğin. Yalnızca delirmişler, şiddete meyilliler, hani zalimler, umutsuzlar senin grubuna katılabilir. Grubuna katılan herkese Berserk perk'ünü verebilirsin. Aynen verebilirsin diyor. Ufak bir şansla başka bir Berserker kiralayabilirsin grubuna. Adamın ölürse oyun bitiyor zaten. Anatomist 3 tane adamla başlarsın. Oldukça yüksek bir başlangıç paran vardır. Öldürdüğün düşmanların cesetleri üzerine araştırma yapıp adamların hani diğer adamlarına bazı bilgiler kazandırabilir. Adamların asla kendine güvenen morale sahip olamazlar. Crusader kanunsuz arka plana sahip kişileri kiralayamazsın. Pious yani böyle daha hani işte şövalyeler falan grubuna daha az ücretle katılırlar. Grubuna alması. Pious background'a sahip kişilerin hepsine Fortified Mind veriyormuşsun. Yani %25 fazladan cesaretleri oluyor arkadaşlar. Yolculuğunda sana yardımcı olacak hacılar bulabilirsin. Eğer şövalye ölürse oyun sona erer. İnsan avcıları. 2 tane insan avcısı ve 4 tane köleyle başlarsın. Savaşa tek seferde 16 adam sokabilirsin. Kölelerin köle olmayanlarla eşit sayıda veya daha az olursa adamların mutsuz olur. Yani bol bol köleye ihtiyacımız var.
Köle olmayanların hepsi köle olanları savaşta onların moralini ve bufflarını resetleyebilmek için, buff statlarını resetleyebilmek için, statlarını resetleyebilmek için kamçılayabilirler. Bayağı bildiğiniz goblinlerdeki gibi işliyor herhalde bu mantık. Köleler %10 fazladan tecrübe puanı kazanırlar. Ama seviye 7 ile sınırlıdırlar. Yani köleler oyunun belli bir noktasından sonra çöp arkadaşlar. Eğer struck down yaşarlarsa, yani mesela atıyorum ölmeden kurtulma şansları varsa yine de ölüyorlar. Kurtulmuyor köle. Ama kasabalardan köle alması %50 daha ucuzdur. Yani bol bol adam yenilemeli bir şey olacak bu eğer bunu seçerseniz. 5 tane tarikatçıyla başlıyorsun. Kasabalarda özel tarikatçılar bulabiliyorsun, fanatikler bulabiliyorsun. Davku senden sık sık kurban istiyor. Ama aynı zamanda kendine sadık olanları iyi bir şekilde ödüllendiriyor. Seçilmiş olan elitlerini kurban etmeni istemiyor. Tarikatçıları da %25 daha az fiyata kiralayıp daha az fiyata tutuyorsun. Daha az maaş veriyorsun. Tüm tarikatçıların bonus melee skill kazanıyorlar ve aynı zamanda True Believer perk'üne sahip oluyorlar. Asker kaçakları. 3 tane asker kaçağıyla başlıyorsun. Fena olmayan zırhlara sahip ama oldukça az parası olan. Yalnızca kanunsuzlar veya savaşçı arka plana sahip kişiler sana katılabiliyor. Soylu hanedanlar seni avlamak istiyorlar. Adamların daima ilk turun ilk roundunda hareket eden kişi oluyorlar. Yani impatient diye bir skill vardır arkadaşlar. Sabırsız diye. Sabırsız sahipler aslında bakarsanız. Asker kaçakları ve onursuzları falan bulma şansın daha yüksekmiş. Kaçmış köleler. 5 tane kaçmış köleyle başlıyorsun. Ve hani tutsak olan başkalarını da bulabilirsin. Bu kölelerin birlikte daha güçlüler. Ve ne kadar savaş alanına ne kadar çoklarsa base skill'leri de o kadar fazla artıyormuş, güçleniyorlarmış. Bayağı sayıca kalabalıktan buff kazanıyorlarmış. İlginçmiş bak bu.
İyi ilişkilerin, herhangi bir faction olan iyi ilişkilerin %15 daha hızlı azalıyor. Kötü ilişkilerin ise %15 daha yavaş iyileşiyor. 3 tane tecrübeli gladyatörle başlıyorsun iyi ekipmanlara sahip ama oldukça yüksek bir günlük maaş alan. Her gladyatörün kendine özel bir unique savaş skill'i var. Çok güzeldir hakikaten gladyatör başlangıcı. Oyunun klasik başlangıçlarından en sevdiğim başlangıçtır arkadaşlar benim. Asla 16 savaştan daha fazla savaşçı bulunamıyor kampında. Ve 3 başlangıç adamında ölürse oyun sona eriyor. Bu beta'daymış. Bunu seçmeyiz arkadaşlar. Çünkü sıkıntı çıkartabilir. Yalnız kurt. Tek tecrübeli bir şövalye olarak başlıyorsun. Oldukça iyi ekipmanlara sahip ama çok düşük bir başlangıç parasına sahip. Tüm karşına çıkanların hepsi normalin 3'te 2'si kadar daha zorlar. Düşmanlar. Birliğinde asla 12'den fazla adamın olamıyor. Eğer yalnız kurdun ölürse oyun sona eriyor. Grubuna adam kiralayamazsın. Yalnızca özel hani encounter'larla grubuna müttefikler gelebilir. Senin davana katılmak isteyebilirler. Ama bunda bol bol encounter geliyordu arkadaşlar. Bunun başlangıcını yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Bununla da birlikte başlamıştık. Ya bol bol encounter geliyor. Başlangıçtan doğrudan soylu kontratlarını açabilir. Soyluymuş bu zaten. Soyluları kiralaması %25 daha azdır fiyatı. Köylüler ise %50 daha fazla fiyat ister. Kanunsuzları grubuna alamaz. Akademi sana taktiksel yetenekler vermiştir çalışman için. Bu yüzden herkes rotasyonla başlıyormuş. Rotasyon da böyle hop hop adamların yerini değiştirmeni sağlıyor. Eğer adamın ölürse oyun sona eriyor. Kuzeyli yağmacılar. 3 tane tecrübeli barbarla başlıyorsun. Kana susamış brütler veya barbarlar aynı zamanda katiller ve suikastçilerin bulma şansın daha yüksektir. Grubuna katılacak. %15 şansla öldürdüğün düşmanlardan fazla item kazanabilirsin. Yani öldürdüğün düşman herhangi bir itemini kazanabilirsin. Normalde loot olarak alınamayacak bir itemini alabilir misin? Peki.
Hunting for Hunting Civilians diye bir perk'le başlıyormuşuz. Sivil avlama diye bir perk'le başlıyormuşuz. Bu da bizim insan factionlarıyla, yani diğer insan gruplarıyla oldukça kötü ilişkide başlamamızı sağlıyormuş çoğu insan grubuyla. Yalnızca kanunsuzlar seninle çalışmaya isteklidir diyor. Gezgin kabileler. Çölde başlıyorsun, medeniyetten uzakta. Şehir devletleri, çölün şehir devletleri sana düşmanlar ve her zaman hani seninle iş yapmayı reddediyorlar diyor. Kuzeyli soylular da seninle soğuk ilişkilere sahipler ama hani seni reddetmiyorlar seninle iş yapmayı. Grubuna daha fazla göçebe oldukça grubun daha güçlü etkileri oluyormuş. Görüş açın %30 daha fazla dünya haritasında. Yerleşkeler, kılıç dansçıları veya nomadlar bulundurabiliyormuş. Senin için savaşabilecek. Nomadlar, muladisler ve kılıç dansçıları %25 daha az fiyata alınıyormuş grubuna ve %25 daha az maaş alıyormuş. Göçebeler ve muladisler Wind Rider diye bir perk kazanıyormuş gelir gelmez. Kılıç dansçıları ise Dodge perk'ünü kazanıyormuş. Ve diğer göçebeler, normalde bildiğiniz gibi çölde düşmandır göçebeler, seninle dosttur diyor. Köylü ordusu 12 tane oldukça kötü ekipmanlı köylüyle başlıyorsun. 22 adamı savaş alanına sokabiliyorsun. Doğrudan. Yalnızca köylüler grubuna katılabiliyor. Soylularla ilişkini çok daha hızlı kaybediyorsun. Grubundaki her üye oyunun zorlaştırmasını 3'te 2 oranında sağlıyor sadece. Hani grubundaki adam da 3'te 2 zorlukta sayılıyor. Oyun normalde arkadaşlar grubunuzun gücüne göre scale'lanır. Bir de günün geçmesine göre. Bunda 3'te 2 oranında daha az scale'lanıyormuş. Zaten grubumuzda çöp oluyor ama zaten. Grubundaki her adam, kiraladığın her adam soylulardan nefret etme perk'iyle geliyormuş. Rastgele parti. Bu rastgele ekipmanlara sahip 1 ile 6 arasında üyesi olan rastgele bir partiyle başlıyorsun. Bunu seçeceğini sanmıyorum. Bu rastgele solo. Bu da rastgele üçlüyle başlıyorsun. Ranger.
Herkes işte Ranger'larla birlikte iş yapamaz. Bazıları doğayı severler ve katılmaya isteklidirler. Diğerleri ise sana katılmak için daha fazla paraya ihtiyaç duyarlar. Outdoor recruit'ler, yani bu işte Ranger'lar, işte ne bileyim başka outdoor yani dışarıda takılan kimler olabilir? Ne bileyim orman korucular falan. Pathfinder'la başlıyormuş. Daha hızlı hareket edersin oyun haritasında ve etrafındaki düşmanlara dair her zaman bir rapor alırsın. Gözcü raporu alırsın. Eğer Ranger'ın ve Druid'in ölürse oyun sona erer. Seer varmış. Eğitimli insanlar sana çalışmak istiyorlar. Eğitimsizler senin yanında bulunmayı sıkıcı buluyorlar. Senin için savaşan herkes öğrenci yeteneği kazanıyor. Eğer Seer'ın ölürse oyun sona eriyor. Kız kardeşlik. Yalnızca kadınları kiralayabilirsin. Ve grubuna gelen herkes Resilient perk'ü kazanıyor. Dayanıklılık perk'ü kazanıyormuş. Müttefiklerine veya düşmanlarına bazı şeyler fısıldayıp veya bazı işte şeyler söyleyip böyle ninniler falan söyleyip şeyler sokabiliyor musun aklına? Aklına nüfus edebiliyor musun? Bizim büyücü gibi herhalde birazcık. Güçlü antik rünler craft edebiliyorsun. Eğer sen ölürsen oyun sona eriyormuş. Güneyli paralı askerler. Bu hızlıca bir güneyli başlangıcı. Normal klasik başlangıcın güneyli versiyonu arkadaşlar bu. Engizisyoncular. Doğrudan undead kriziyle başlıyorsun oyuna. Halihazırda sürmekte olan. Ve bu tekrar edebiliyormuş. Kanunsuzları grubuna alamıyorsun. Yalnızca kutsal arka plana sahip kişileri grubuna alabiliyormuşsun. Pardon, yalnızca onları alamıyormuşsun ama çok daha fazla kutsal arka plan sahip kişi buluyorsun diyor grubuna almak için. Grubuna gelen herkes Mind Over Body perk'üyle başlıyormuş. Sanatçı grubu. Grubuna gelen herkes Leap Ability ile başlıyor. Çok daha fazla sanatçıyla karşılaşacaksın ve grubuna çok daha ucuza gelecekler. Grubundaki her kişi başına günlük 10 lira fazladan para kazanırsın. Taverna söylentileri ve içkiler çok daha ucuzdur.
Hiçbir tanınırlığın olmadan başlıyorsun. Savaşçı olmayan herkesi grubuna aldığın zaman Peaceable'la başlıyorlarmış. Barışçılla başlıyorlarmış. Lanetli perk bundaymış arkadaşlar. Profesyonel askerler %25 daha yüksek şansa sahipmiş kötü özellik bulundurma konusunda. Ve hani sana çok bir bağlılıkları olmaz diyor. Kanunsuzları grubuna alamazsın. Akıllı ve işgüzar bir tüccarla başlarsın. Yani zengin bir tüccarla başlarsın. Eğer tüccarların ölürse karavan kervanın dağılır diyor. İnsan düşmanlarla savaşmak yerine onlara para ödeyebilirsin. Eğer pazarlıkçın varsa %25 daha az ödersin diyor. Cabal 3 tane çırak Necromancer'la başlarsın. Her birinin kendi güçleri ve zayıflıkları vardır. Öldürdüğün savaşçılar, pardon, senin işverenin, yani çalışanların öldürdüğü savaşçıların undead olarak hayatta kalma şansı vardır diyor. Bizim yani kendi işverenlerimiz öldüğü zaman, ya pardon, iş verdiğimiz kişiler öldüğü zaman, yani mesela atıyorum gruba birini aldık, işte köylü aldık bir tane, öldü ya, undead olarak geri dönebiliyor, undead olarak kullanabiliyoruz. Yeni minyonlar yapmak için insan bedenleri toplaman gerekiyor. Onları grup, hani onları envanterinde barındırabilmek için medical supply'e ihtiyacım var dedi. Cultistler veya diğer hani bu karanlık arka plana sahip kişiler sana katılmaya daha isteklidir. %25 daha az para ve %25 daha az maaş alıyorlarmış. Pious background'a sahip kişiler sana katılamıyor. Yani hacılar hocalar katılamıyor bize. Arkadaşlar papaz mapaz katılamıyor. Onun dışındaki herkese de grubunda barındırması %50 daha fazla maaş alacaklarmış. Tüm 3 Necromancer'ın ölürse büyü bozulur ve hikaye sona erer. Usta Necromancer. Usta bir Necromancer'la başlıyorsun. 2 tane puppet'ın var. 3 tane de ölümlü insan var grubunda. Usta bir Necromancer gelişimin ilerleyen kısımlarında Martial perk'ler kazanabilir. Ama daha hızlı tecrübe puanı kazanıyormuş. Eğer Master Necromancer'ın ölürse oyun biter.
Senin kontrolünde olan puppetlar bonus cana sahip olurlar. Ölümlü olanlar hastalıktan dolayı ölebilirler. Grubundaki ölümlülerin öldükleri zaman undead olarak dirilme şansları vardır. Tarikatçılar, mezar kazıcıları, mezar soyguncuları ve anatomistler grubuna katıldıkları sifon yeteneğiyle başlarlar. Onun dışındaki diğer her arka plan %20 daha fazla para istiyormuş ve maaş istiyormuş. Hacı Hoca kiralayamıyor bu da. Pardon arkadaşlar, biraz da rahatsızım da. Yani daha doğrusu rahatsız değilim de dün biraz üşüttüm. Yani havuza mavuza girdik. Gerçekten biraz hani havuzdan çıkınca da hava sıcaktı, hiç böyle kurulanmadım falan. O yüzden biraz böyle burun falan akıntısı var. Arada bir burun çekmem gerekebiliyor böyle bir. Kusura bakmayın onun için. Sesim de biraz farklı geliyor olabilir. Grubuna aldıkların undeadlerden nefret edemez. Yani undeadlerden nefret etme perk'ünü kazanamazlar. Her faction'la, her grupla ilişkin kötüdür. Ve her gün yavaşça daha da kötü olur. Undeadler sana karşı pasiftir. Ve eğer saldırırlarsa da hani yavaşça onlarla ilişki kazanırsın diyor zaman içerisinde. Bunu tam anlamadım. Bir de rastgele var. Bu da rastgele bir başlangıç. Dediğim gibi arkadaşlar, hangisini seçerseniz o başlangıçla başlarız serimize. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.